Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir tane de Mehdi var. Bir de Hülya, bir de Esra mıydı?
Şimdi bunu açacağım ve korku dolu anlar yaşayacağız.
Ne? Tamam.
Hadi nasıl olacak bilmiyorum. Neyse.
Ya Mustafa'yla görüşmüşsün ya ne demiş?
Haydi şimdi bekleyin.
O da tamam demişsin.
Bir saniye burada kalacaksın.
Ee ne demiş?
Hiç kimse bilmiyor. Tam biliyor biliyor. Annem mi izin aldım. Zaten annemin telefonu neyse.
Benim çişim geldi abi.
Bekle.
Benim çişim geldi.
Hadi yap o zaman. Hadi yap. Yapsana. Hadi yap.
Ama bana öyle dedikleri için ya anne gelecek diyorum. Ben şey, e, cüzdan yapacağım.
Olamaz. Sesim geliyor mu? Alo, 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 alo. Anlamıyorum.
Benim çişim geldi abi.
Gidiyorsa duyarsınız siz. Gel. Gel hadi yap. Lan. Tamam. Alalım. Şöyle. Hadi bay bay. Tamam ya tamam annem biliyor.